Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atama hakkında sizlere bilgi vereceğim. Uygunsa lütfen başvurunuzu yapın. Uygun değilse de diğer tüm memur atamasından haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık şu an beni izleyen herkes lütfen videoyu beğenmeyi ihmal etmesin. Evet, açıktan yeni devlet memuru ataması yapılacağı duyurusu gelmiş oldu. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde sizler atanmış olacaksınız. Memur olarak atanıyorsunuz. Yani bir asker olarak değil, memur statüsünde sivil memur olarak atanacağınızı belirtmek isterim sevgili arkadaşlar. Başvurular 30 Aralık 2022'de başlayıp 15 Ocak 2023 tarihinde sona ermiş olacaktır ki ben bu önemli kısımları da zaten derleyip toplayıp siteye bırakmış olacağım ki linki de yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahat bir şekilde ulaşım sağlayacaksınız arkadaşlar. Genel başvuru şartlarında ise 18 yaşını tamamlamış olmanız, genel ve özel şartları taşımış olmanız ve kadro unvanlarında hizasında belirten niteliklerin tamamına sahip olmanız gerekiyor ki birazdan tabloya da bakacağız. Kamu hakkından mahrum bulunmayacaksınız. Türk Ceza Kanunu'na uygun olmanız gerekiyor arkadaşlar. Erkek adaylar için askeri ilişiği bulunmaması veyahut da bunların haricinde yedek sınıfa geçirilmiş olmak veya yapmış sayılacak şekilde muaf olmuş olması gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Bunların haricinde herhangi bir kamu kurumunda sizlerin çalışmıyor olması gerekiyor. Yani 650 sayılı devlet memuru kanununa uygunsanız ve başka bir yerde çalışıyorsanız başvurunuzu yapamazsınız. Başka bir yerde çalışmıyorsanız başvurunuzu yapabileceksiniz arkadaşlar. Veya bunların haricinde TSK'dan çıkarılmamış olmanız gerektiğini yazmış durumdadır. YDS puan türlerinden mütercim ünvanına başvuracak adaylar için de sizlerin en az 60 puan sahip olması gerekiyor. Bakın, mütercim alanına başvuracaksınız. Diğerlerine başvuracaksanız sıkıntı yok. YDS şartı istemiyor. KPSS P3 puan türünüzün en az 60 puan sahip olması gerektiğini yazmış durumda P3 puan türünüzün. Şu sistem üzerinden başvurularınızı yapacağınızı belirtmek isterim arkadaşlar. Bunun haricinde şöyle istersen şöyle hızlıca gelelim. Tabloya bakmış olalım arkadaşlar. Bir tık uzaklaştıralım. Avukat alımı olacaktır. Diyarbakır ve Van'a. Hukuk lisans mezunu olmakla beraber avukatlık ruhsatnamesi istiyor. Mühendis alımı olacaktır. Çevre mühendisi lisans mezunu istiyor. İstatistikçi alımı olacaktır. Şu bölümlerden mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Bunun haricinde psikolog ataması olacaktır. Balıkesir, Gaziantep, Kütahya, Erzincan psikoloji lisans mezunu olmakla beraber başvurunuzu yapabilirsiniz. Uzman alımı olacaktır hukuk düzeyinde. Uzman 2 alımı olacaktır. Şu maliye, muhasebe veya işte diğer farklı bölümlerden mezunsanız, daha çok iktisadi ve idari bilimler fakültesinden mezun olan kişiler başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar.
Bunun haricinde uzman 2'de yine farklı düzeyde farklı bölümlerden mezunsanız başvurunuzu yapabileceksiniz. Diyetisyen alımı olacaktır. Ankara'ya atama olacaktır. Beslenme ve diyetetik mezunuysanız veya diyetetik mezunuysanız başvurunuzu yapabileceksiniz. Mütercim Arapça alanına ise şu gibi bölümlerden mezun olmakla beraber YDS şartını istemiş olduğunu lütfen unutmayınız arkadaşlarım. Evet, bu tarz alımlar mevcuttur. Uygunsa lütfen başvurunuzu yapın. Uygun değilse de demiş olduğum gibi diğer tüm memur atamasından, ilanlardan, süreçlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık şu an beni izleyen herkes lütfen videoyu beğenmeyi ihmal etmesin. Şu an kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.